Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda koşullu biçimlendirme aracının formülle beraber kullanımını inceliyor olacağız. İlk olarak birinci tablomuzdan başlayalım. Müşteri temsilcisi çalışma şekli Ocak ve Şubat'taki e, satışlara ait bir tablo var. Burada Ocak ayı satışları Şubat'tan büyük olan personellerin satış rakamlarını biçimlendirmemizi istiyor. Yani bir renk vesaire bir şey verebiliriz. İlk önce burada formülün çalışma mantığını inceleyelim. Eşittir Ocak büyükse Şubat'tan. Buradaki sonuç doğru çıkarsa rengini boyayacak, yanlış çıkarsa boyamayacak. Yapmak istediğimiz formül bu. Ocak ayındaki tüm satışları seçiyoruz. Koşullu biçimlendirme aracından hücre vurgulama kuralları. Buradan da diğer kurallara tıklayacağız. Diğer kurallara tıkladığımız zaman en altta biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan seçeneği var. Burada formülü direkt yazabilirsiniz. Eşittir D beş büyüktür E beş. Eğer doğruysa biçimlendirme ayarlarına gelerek dolgu örneğin şu renge boya dedik. Tamam dediğimiz an doğru olan, yani Ocak ayı Şubat'tan büyük olan rakamları bizlere belirtmiş olduğumuz renkte getiriyor arkadaşlar. Şimdi bir alttaki tablomuza bakalım. Burada bizlerden Ocak ayı satışları on binden az olanlarla otuz beş binden fazla olanları biçimlendirmemizi istiyor. Yani aynı anda iki koşul, ancak iki koşuldan birisinin doğru olması durumunda hücreyi biçimlendirmemiz gerekiyor. İki koşuldan birinin doğru olduğu durumda işlem yapmak için ya da formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. İkisinden birisi doğruysa biçimlendirmeyi yapıyor böylece. Formülümüzü yazalım. Ya da ilk olarak D yirmi sekiz hücresi küçükse on binden noktalı virgül, yine D yirmi sekiz hücresi büyükse otuz beş binden. Formülümüzü uyguladık. Doğru olan üç tane değeri bizlere tarayacak. Ocak'taki tüm verileri seçiyoruz. Koşullu biçimlendirme, diğer kurallar, biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Burada formülü daha önceden kopyalayarak buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde F X çubuğundaki formülü alıp Ocak'taki tüm hücreleri seçip koşullu biçimlendirme, diğer kurallar, biçimlendirecek hücreleri belirlemek için formül kullan, formülümüzü yapıştırıyoruz. Biçimlendirme ayarlarına geliyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane hücreyi istemiş olduğumuz renge boyadım. Şimdi bir alttaki tablomuza bakalım. Buradaki tabloda bizlerden Ocak ayı satışları on bin ile yirmi bin arasında olanları biçimlendirmemizi istiyor. Bunun için koşullu biçimlendirme aracında direkt arasında formülü var. Hiç formül yazmaya gerek kalmadan sadece değerleri seçerek koşullu biçimlendirme arasında aracını seçiyoruz. on bin ile yirmi bin arasındaki değerleri bizim istemiş olduğumuz biçimdeki özelliklere göre getir diyoruz. Ve böylece Ocak ayında on bin ile yirmi bin arasındaki olan değerleri boyamış oluyor arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.